Dilan Çıtak'tan herkesi şok eden tutuklama haberi geldi. Polislerin dur ihtarına uymayan Dilan Çıtak bugün gözaltına alınmıştı ve daha sonra ise hakkında çıkan karar büyük bir şaşkınlık yarattı. Genç kadın yaşadıklarını dehşet içinde anlatırken peki Dilan bunu gerektirecek ne yapmıştı? Olayın her detayı duyanları hayrete düşürürken konuyla alakalı İbrahim Tatlıses'in ve İdo'nun tavrı ise herkesi şok etti. Son zamanlarda adı birçok suç cezalarına karışan Dilan Çıtak ilk kez konuştu. Son aylarda babasıyla arası bozulduktan sonra bir türlü kendisine gelemeyen Dilan Çıtak hata üzerine hata yapmaya başladı. Daha önceleri de adı farklı dedikodularda anılsa da dün genç kadının yaptığı hareket birçok takipçisini şok etti. Böylesine cahilce davranmasını gerektiren olay neydi? Emniyet şeridini ihlal eden genç kadın polislerin dur ihtarına uymayarak tam tersi ise memurların görevini yapmasına engel oldu. Arabasını polis memurunun üzerine sürmüştü. Bu hareketi memurları da zor durumda bırakıp havaya ateş açma zorunda bırakmıştı. O anları kayda alan ve gözyaşları içinde anlatan Dilan Çıtak, "Hep ünlü olduğum için bana böyle davranılıyor. Resmen komplo kuruluyor" diye ağlayarak açıklama yaptı. Hiçbir suçumun olmadığı halde polisler bana silah sıkıyor ve beni tehdit ediyorlar diye gözyaşı döktü. Tabii ki birçok takipçisi Dilan'ın bu hareketini haksız bularak hiç kimsenin devletin polisine bunu yapmaya hakkı yoktur. Gerekirse elbette ki duracaksın. Neden kaçıyorsun? Yoksa sakladığın bir şey mi var diye yorumda bulunurken Dilan Çıtak emniyet şeridini meşgul etmesi, trafik kurallarına uymama sebebiyle ve polis memurlarının üzerine araba sürmesi nedeniyle de bugün gözaltına alınarak tutuklandı. Ve kısa sürede sosyal medyanın gündemine düşen bu haber birçok kişi aslında İbrahim Tatlıses'in kızına sahip çıkıp yanlış bir şey yaptığını, bir daha bunun tekrarlanmayacağı gibi durumu düzelteceğini düşünürken ünlü sanatçı tam tersi ise hak eden hak ettiğini buldu diye yorum yaptı. Ayrıca ünlü sanatçı tam tersi hak eden hak ettiğini buldu diye yorum yaptı. Ayrıca ise bir başka kişinin Dilan Çıtak hakkında boş teneke çok ses çıkarır diye yorum yapmasını ise İdo Tatlıses beğendi. Baba oğul hiçbir şekilde Dilan'a sahip çıkmayacaklarını dile getirirken Dilan ise bunlar hep onun kızı olduğum için başıma geliyor diye ağladı. Keşke bu dünyaya ünlü doğmasaydım diyen Dilan'ın bu konuşması biraz boş bulundu. Peki sizler yaşanan bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.